Evet, şu anda 17. Olağan Genel Kurulumuzda Kocaeli Milletvekilimiz Sayın Mehmet Akif Yılmaz Beyefendi yanımda. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine bir programda, yine bir Kihmed programında beraberiz. Kihmed'in programları hakkında, İmam Hatip camiasının projeleri hakkında neler düşünüyorsunuz efendim?
Özellikle Kihmed, Kocaeli İmam Hatip Mezunları Derneğimiz çok köklü bir dernek. Özellikle İmam Hatiplerimizin hem sayılarının artması fiziki anlamda okullarımızın hem de öğrencilerimizin sayılarının artması anlamında büyük gayretleri var, çalışmaları var, projeleri var. Ben yöneticilerimizi, emek verenleri tebrik ediyorum. Güzel projeler ortaya koydular bugüne kadar. Okullarda hem idarecilerimizin hem öğretmenlerimizin hem öğrencilerimizin her zaman yanlarında oldular. Sosyal aktivitelerle, okul dışı zamanlarında İmam Hatip talebelerimizin farklı projelerde, farklı çalışmalara imza atması için çaba sarf ediyorlar. Ben eğitime katkıda bulunan bütün kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Çok teşekkürler efendim. Değerli görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için.